Kendimin safi nefs benliksiz olduğumu fark ettim. Rabbimle bir ve bütün olduğunu. Ben sendeyim. Bakma dışarı, ben içerideyim. Bul demedim sana, gör diyorum. Şeriatta çok aradık. Uzakta çok aradık. Bir Allah var, bir el alem var, bir de ben varım. Bana kötülük yaptılar. Diyorum ki Allah'ım, kalbimi kırdılar. Beni yok saydılar. Canımı yaktılar. Sen onları bildiği gibi yap. Amin. Kimi kimi? Kim var? <laughs> Aşk kim var? Bir sen var. Bir dua ettiğin Allah var. Bir de öbürleri var. Feyza da sana ne anlatıyor? O var gayrı yok. O var gayrı yok. Peki burası neresi? Burası Museviyet bilinci, Musa bilinci burası. Ötede bir Allah var. Lenterane ey Musa, sen beni göremezsin diyor. Lenterane ey Musa, sen beni göremiyorsun. Sende ikilik de yok, sende üçlük var. Bir ben varım, dua ediyorum. Ötede bir Allah var. O Allah'a dua ediyorum ötekiler için. Ötekileri bildiği gibi yapsın için. Ya da ben varım, ötede bir Allah var, ondan şunu istiyorum, bunu istiyorum, şöyle istiyorum, böyle istiyorum. O senden ne yapacağını bilmiyor mu? O sana ne vereceğini bilmiyor mu? O senden ne açığa çıkaracağını bilmiyor mu? Sen cücük kafalı benliğinle ne istiyorsun peki? Aşk ne istiyorsun? Feyza gibi. Ah o benliklerin ah. Ah o benliklerin ah. O cücük kafalı benliklerinle neler istiyorsun neler. Bir bak bakalım. Tart dualarını. Benim istediğim gibi olacak. Benim gönlümce olacak. Beni mutmain edecek o dua. Ama beni mutmain ederken bir diğer gördüklerimi yakıp yıkıp yok edecek. Gözyaşına boğacak. Ya da başka başka bir şeyler. Senin istediğini verir mi? Bir Allah sistemi var bu alemde. İsim, esma ve sıfatlarıyla senden açığa çıkan bir haller var bu alemde. Oldu mu senin dediklerin? Yaptı mı dediklerini? Bir, e, bir nevi yaptı. Bir nevi kabul oldu. <laughs> Benim skuterlar geziyor. Canlı yayına selam söylüyorlar. Bir nevi dediklerini yaptı aşk. Sonra dedin ki ben dua ettim, duam kabul oldu. Ben şöyle diledim oldu. Ben böyle yaptım oldu. Senin duanı, hakikatte dua, gönlüne koyduğudur.
Bir an bulaşık yıkarsın, bir an ev süpürürsün, iş yerindesindir, bir iş yaparsın, ezan okunuyor bu arada. Bir iş yaparsın, o an bir duraklama gelir, o an gönlüne bir dua gelir. Rota oluşturuldu. Şimdi duanı et. Senden bir şey murad ediyor ve açığa çıkarıyor. Sendeki o muradı gerçekleştirecek. Otur şimdi dua et.